Patatesler Avrupa'yı ele geçirmeden önce insanlar güvenebilecekleri birçok harika ürüne sahipti. Bu kayıp yiyecekler sert kışlara dayanır, kötü topraklarda yetişir ve Orta Çağ insanlarını tok ve güçlü tutardı. Ama zamanla onlar unutuldular. Patatesten bile daha iyi olabilecek Orta Çağ süper gıdalarını öğrenmek ister misiniz? Haydi Orta Çağ yemek kitabını açalım ve sizi şaşırtacak bir yıldızla tanışalım, mütevazı pastırnak. 1500'lerde patatesler Atlantik'i geçmeden önce pastırnak yüzyıllar boyunca Avrupa sofralarına hükmediyordu. Bu soluk, havuca benzeyen sebzeler Orta Çağ mutfaklarında her yerdeydi. Onlar aslında Orta Çağ'ın patates kızartması gibiydi. Tabii kimse yerel meyhanede yanında pastırnak ister misiniz diye sormuyordu. Orta Çağ çiftçileri pastırnağı vagonlar dolusu yetiştiriyordu ve bunun iyi bir sebebi vardı. Günümüz sebzelerinin mükemmel koşullara ihtiyaç duymasının aksine pastırnaklar sert Avrupa ikliminde gelişirdi. Çoğu ürünü öldürecek dondurucu kışlardan sağ çıkarlardı, hatta don vurduktan sonra daha da tatlı hale gelirlerdi. Tarihte unutulduğunda daha iyi hale gelen tek yiyecek onlar, buzdolabınızın arkasında bilimsel bir deneye dönüşen o artan güveç gibi değil. Besin değeri pastırnağı zorlu kışlarda paha biçilmez kılıyordu. Orta boy bir pastırnak yaklaşık 100 kalori içerir ve lif, C vitamini ile potasyum açısından zengindir. Günlük kalori ihtiyacının çoğunu ekmekten karşılayan, genellikle günde 2000 ila 3000 kalori tüketen Orta Çağ köylüleri için pastırnak taze yiyeceğin az olduğu zamanlarda hayati besinler sağlıyordu. Özellikle sert geçen kışlarda pastırnaklar bir köylünün diyetinin neredeyse üçte birini oluşturabiliyordu. Pastırnağı gerçekten özel kılan şey ise çok yönlülüğüydü. Orta Çağ aşçıları onları bizim patatesi ezdiğimiz gibi ezer, etlerin yanında fırınlar ve güveçlere kıvam ve lezzet katmak için eklerdi. Pastırnaklar o kadar doğal olarak tatlıydı ki Orta Çağ tatlılarında düzenli olarak yer alırlardı. Eğer zamanda yolculuk yapan bir Orta Çağ aşçısı marketlerimizdeki ucuz şekerle dolu reyonları görseydi, yaz günü tam zırhlı bir şövalyeden daha hızlı bayılırdı. Daha da etkileyici olan ise pastırnakların kötü topraklarda bile yetişebilmesiydi. Orta Çağ tarım teknikleri pek de gelişmiş değildi ve tarlalar çoğunlukla besin açısından fakirdi. Diğer mahsuller başarısız olurken pastırnaklar uzun kazık köklerini derinlere uzatır ve diğer bitkilerin ulaşamadığı besinleri bulurdu. Pastırnaklar adeta bitki dünyasının aşırı başarılı öğrencileriydi. Öyle kötü topraklarda gelişiyorlardı ki başka sebzeler Orta Çağ yönetimine şikayet dilekçesi verirdi. Pastırnaklar o kadar önemliydi ki Orta Çağ vergi kayıtlarında bile yer alıyorlardı. Birçok bölgede çiftçiler pastırnak hasatlarının bir kısmını vergi olarak lordlara ya da kiliseye öderdi. Hiçbir şey kök sebze kazancınızdan devletin pay istemesi kadar önemli sebze olduğunuzu gösteremez. Manastırlar kışın yoksulları doyurmak için dev pastırnak tarlaları işletirdi. Keşişler aslında Orta Çağ'ın gıda bankalarını işletiyordu ama konserve yerine bir çuval pastırnak ve günah işlemekten kaçınma broşürü alıyordunuz.
Pastırnakların saklanabilme özelliği de Orta Çağ'da önemli bir avantajdı. Kış boyunca toprakta bırakılabiliyorlardı. Böylece ihtiyaç duyulduğunda hazır bir yiyecek kaynağı oluyordu. Alternatif olarak serin ve kuru yerlerde aylarca saklanabiliyorlardı ki buzdolabı icat edilmeden önce bu çok kritikti. Orta Çağ aileleri için pastırnak stokuna sahip olmak, yiyeceklerin azaldığı kış sonundaki açlık aylarında hayatta kalmak demekti. Peki ne oldu? Amerika'dan patatesler geldiğinde daha yüksek verim sağladılar ve uzun süre saklanmaları biraz daha kolaydı. Birkaç nesil içinde pastırnak, akşam yemeğinin kahramanından unutulmuş bir sebzeye dönüştü. Pastırnak, 1000 yıllık bir ilişkiden sonra Avrupalı çiftçiler tarafından adeta sebze dünyasında hayaletlenmiş oldu. Tarımda tam bir dramdan bahsediyoruz. Pastırnak, diğer yiyecekler tükendiğinde sıradan insanları en zorlu kışlarda hayatta tuttu. Orta Çağ çiftçilerinin karmaşık sebze hazırlıklarıyla uğraşacak vakti yoktu. Kazacak hendekleri, kaçınacak vebaları vardı. Pastırnağın sorunsuz kişiliği onu Orta Çağ'ın mükemmel hızlı yemeği haline getirdi. Belki de patatesler Avrupa kıyılarına gelmeden çok önce atalarımızı doyuran bu sebzeye yeniden bir göz atmalıyız. Emmer buğdayı insanların evcilleştirdiği ilk tarım ürünlerinden biriydi ve yaklaşık 10.000 yıl öncesine dayanır. Orta Çağ'a gelindiğinde zaten binlerce yıldır uygarlıkları besliyordu. Orta Çağ çiftçileri sadece ürün yetiştirmiyordu. Onlar çoğu kaleden, katedralden ve kraliyet soy ağacından daha eski bir tarım geleneğini sürdürüyorlardı. Emmer buğdayını özel kılan şey inanılmaz dayanıklılığıydı. Modern buğday çeşitlerinin başarısız olacağı fakir, taşlı topraklarda bile gelişirdi. Toprağın yüzeyini zar zor çizen tahta pulluklara ve nadiren düzgün şekilde gübrelenen tarlalara rağmen emmer buğdayı her yıl güvenilir hasatlar verirdi. Emmer buğdayının besin profili etkileyiciydi. Yaygın buğdaya göre yaklaşık %30 daha fazla protein içerir ve ayrıca çinko, demir ve magnezyum gibi mineraller açısından da daha zengindir. Emmer buğdayından yapılan Orta Çağ ekmeği yoğun, ağır ve genellikle koyu renkteydi. Eğer Orta Çağ'da emmer buğdayından yapılmış bir somunu ayağınıza düşürseydiniz, elinizde tam anlamıyla bir Orta Çağ tıbbi acil durumu olurdu. Bu doyurucu ekmek Orta Çağ beslenmesinin temelini oluşturuyordu ve ortalama bir kişinin günlük kalorilerinin %70'ine kadarını sağlıyordu. Emmer buğdayı sadece önemli değildi. Hasatlar başarısız olduğunda isyanların çıkmasına yetecek kadar hayatiydi. Tarihsel kayıtlar tahıl stokları azaldığında veya fiyatlar çok yükseldiğinde ekmek isyanlarının patlak verdiğini belgeliyor. Orta Çağ insanları karbonhidratlarını çok ciddiye alıyordu. Ekmek kıtlığı modern bir internet kesintisinden daha fazla toplumsal kargaşaya yol açıyordu. Tahıl o kadar değerliydi ki sık sık para birimi olarak kullanılıyordu. Köylüler vergilerini çoğunlukla madeni para yerine tahıl ölçüleriyle lordlara öderdi. Birçok manastır ve kale yüzlerce insanı aylarca besleyebilecek kadar büyük tahıl depolarına sahipti.
Peki emmer buğdayı neden ortadan kayboldu? Geç Orta Çağ döneminden itibaren işlenmesi daha kolay olduğu için emmer buğdayının yerini yavaş yavaş yaygın buğday aldı. Emmer buğdayının taneye sıkıca yapışan sert bir kabuğu vardır ve bu kabuğun çıkarılması için ek işlem adımları gerektirir. Orta Çağ tarımı yavaş yavaş endüstrileşirken besleyici ve dayanıklı olmasına rağmen emmer gözden düştü. Emmerden yapılan Orta Çağ ekmeği birçok yemek tarihçisinin modern buğday ekmeğinden üstün bulduğu fındıksı ve karmaşık bir lezzete sahipti. Modern ekmek bir Orta Çağ köylüsüne şüpheli derecede yumuşak ve tatsız gelirdi. Muhtemelen ekmek diye pasta satmaya çalıştığınızı düşünürlerdi. Emmer buğdayı katedrallerin inşasından tarlaların sürülmesine kadar her şeyi mümkün kılan günlük besini sağlıyordu. Yoğun ve protein açısından zengin ekmek, Orta Çağ işçilerine bugün hala hayranlıkla baktığımız devasa yapıları inşa edecek enerjiyi veriyordu. Ama sadece ekmek o yükselen kaleleri ve katedralleri inşa etmeye yetmiyordu. Orta Çağ işçilerinin başka bir şeye daha ihtiyacı vardı. Bir Orta Çağ çiftçisine işçileri kaleler inşa edecek kadar güçlü tutan şeyin ne olduğunu sorarsanız, muhtemelen kulübelerinin yakınında düzgün sıralar halinde yetişen geniş yapraklı ve kısa baklalı mütevazı bir bitkiyi işaret ederlerdi. Bakla olarak da bilinen fava fasulyesi, modern et üretimi yaygınlaşmadan çok önce Orta Çağ Avrupa'sının başlıca protein kaynağıydı. Bu mütevazı baklagiller katedralleri, kaleleri ve krallıkları inşa eden kaslara güç veriyordu. Egzotik baharatlar ya da kaliteli şarapların aksine bakla sadece zenginlere özgü değildi. En yoksul köylü kulübelerinden kraliyet ziyafet salonlarına kadar her sofrada yerini alıyordu. Orta Çağ'a ait arkeolojik kazılarda tüm sosyal sınıflara ait tuvalet ve çöp çukurlarında bakla kalıntılarına sürekli rastlanıyor. Bakla, Orta Çağ'ın adeta büyük sosyal eşitleyicisiydi, hem kralların hem de köylülerin eninde sonunda vücutlarından atmak zorunda kaldığı tek yiyecekti. Bakla, Orta Çağ tarımındaki yerini tamamen verimliliği sayesinde kazandı. O dönemde mevcut olan diğer tüm ürünlerden daha fazla proteini dönüm başına üretiyorlardı. Bir dönümlük bakla tarlası yaklaşık 1500 pound kuru bakla verebilir ve bu da yaklaşık 500 pound tam protein sağlar. Bu miktar yaklaşık 20 kişinin yıllık protein ihtiyacını karşılamaya yeterlidir. Karşılaştırmak gerekirse aynı miktarda protein elde etmek için yeterli sığır yetiştirmek yaklaşık 15 dönüm otlak gerektirirdi. Bakla yetiştiriciliği toprağı tüketmek yerine iyileştiriyordu. Diğer baklagiller gibi baklanın köklerinde bulunan nodüllerde yaşayan bakterilerle özel bir ilişkisi vardır. Bu bakteriler havadaki azotu yakalar ve bitkilerin kullanabileceği bir forma dönüştürür, adeta yaşayan gübre fabrikaları gibi çalışırlar. Orta Çağ çiftçileri bilimin detaylarını bilmiyordu ancak bakladan sonra ekilen ürünlerin genellikle daha iyi büyüdüğünü gözlemlemişlerdi. Dönemin birçok tarım el kitabı toprağın sağlığını korumak için tarlaların tahıllar ve baklagiller arasında dönüşümlü olarak ekilmesini tavsiye ediyordu.
Bakla, gıda güvenliği için o kadar önemliydi ki Orta Çağ yasa kodlarında yer aldı. İngiltere'nin bazı bölgelerinde yerel yönetmelikler her bahçesi olan hanenin bir kısmını bakla yetiştirmeye ayırmasını zorunlu kılıyordu. Fransız manastır kayıtları, kıtlık zamanlarında köylü çiftçilere yardım amacıyla bakla tohumu dağıtıldığını gösteriyor. Yasayla bakla yetiştirmeye zorlanmak kulağa ortaçağ tarzı bir ceza gibi gelse de aslında hükümet tarafından zorunlu tutulan bir sağlık sigortasına daha yakındı. Baklanın besin profili onu ortaçağ diyeti için ideal kılıyordu. Kuruyken ağırlıkça yaklaşık %26 protein içerir ve ayrıca yüksek miktarda lif, B vitaminleri ile demir, manganez ve bakır gibi mineraller barındırır. Pişmiş bakladan bir fincan bir yetişkinin günlük protein ihtiyacının neredeyse yarısını karşılar. Düzenli olarak et alamayan ortaçağ insanları için bakla çoğu zaman yeterli beslenme ile yetersiz beslenme arasındaki farkı oluşturuyordu. Ortaçağ aşçıları baklayı nasıl hazırlardı? Aklınıza gelebilecek hemen her şekilde. Genç ve taze olduklarında tüm bakla kabukları çiğ olarak yenebilirdi. Daha yaygın olarak ise kuru baklalar bir gece suda bekletilir, ardından haşlanır ve çorbalara, yahnilere ve lapalara eklenirdi. Daha zengin evlerde baklalar pahalı ithal baharatlarla tatlandırılırken mütevazı köylü aileleri ise bahçelerinde yetiştirdikleri otlarla yetinirdi. Bazı tariflerde pişmiş baklalar ezilerek püre haline getirilir, ardından köfte şekli verilip iç yağı ya da yağda kızartılırdı. Bu da aslında Orta Çağ'ın sebzeli burgerlerini oluşturuyordu. Kilise kurallarının 40 gün boyunca et yemeyi yasakladığı Paskalya orucu döneminde bakla çok daha önemli hale gelirdi. Oruç sırasında bakla ve dua ile yaşayan ortaçağ keşişleri ya ruhani vizyonlar ya da eşi benzeri görülmemiş bir gaz problemi yaşamış olabilirlerdi. Her halükarda dini oruç dönemlerinde bakla tüketimi büyük ölçüde artardı. Ancak bakla ile ilgili her şey faydalı değildi. Akdeniz kökenli bazı insanlarda bakla yediklerinde favizm adı verilen tehlikeli bir reaksiyona yol açabilen glukoz 6-fosfat dehidrogenaz eksikliği adlı genetik bir özellik bulunur. Bu durum Orta Çağ'da bile fark edilmişti ancak bilimsel olarak anlaşılamamıştı. Dönemin tıbbi metinlerinde bazı insanların bakla yedikten sonra hastalandığı uyarısı yer alıyordu fakat nedeni bilinmiyordu. Et üretimi sonraki yüzyıllarda daha verimli hale geldikçe bakla Avrupa tarımındaki önemini yavaş yavaş kaybetti. Yine de baklanın mirası Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki geleneksel yemeklerde yaşamaya devam ediyor. İtalya ve İspanya'nın bazı bölgelerinde kuru bakla hala ekmek yapımında kullanılmak üzere una öğütülüyor. Bu, 1000 yılı aşkın bir geçmişe sahip bir geleneğin devamı niteliğinde. Bakla, Orta Çağ insanlarının kaslarını geliştiren ve işçilerin bugün hala ayakta duran devasa taş binaları inşa edecek kadar güçlü kalmasını sağlayan hayati proteini sağladı. Ancak yalnızca protein, Orta Çağ insanının ihtiyaç duyduğu tüm besinleri sağlayamazdı. Bunun için topluluklar büyüme sezonundaki boşluklarda ekilebilen, hızlı büyüyen bir ürüne yöneldiler.
Kara buğday, diğer ürünlerin olgunlaşması için zamana ihtiyaç duyduğu dönemlerde insanları doyuran Orta Çağ'ın hızlı yiyeceğiydi. Adına rağmen kara buğdayın buğdayla hiçbir akrabalığı yoktur. Aslında kara buğday raventle akraba olan bir tohumdur. Kara buğdaya buğday demek, kobay faresi için domuz eti demek kadar yanıltıcıdır. Tamamen yanlış ama yine de dilimize yerleşmiş. Kara buğdayın süper gücü inanılmaz hızlı büyümesiydi. Buğdayın olgunlaşması aylar sürerken kara buğday sadece 10 ila 12 haftada hasat edilebiliyordu. Ortaçağ çiftçileri genellikle kara buğdayı bir tür sigorta olarak ekerdi. Ana tahıl hasadı başarısız olursa kara buğday yine de kış kıtlığını önleyebilirdi. Bu temelde yemeği yaktığınızda pizza sipariş etmek gibi her zaman işe yarayan Orta Çağ'ın yedek planıydı. Bu mütevazı bitki diğer mahsullerin zorlandığı fakir ve asidik topraklarda gelişirdi. Kayalık, kumlu ya da killi ve besin açısından fakir tarlalarda bile keyifle büyürdü. Orta Çağ tarım dünyasının buzdolabında ne varsa yerim, şikayet etmem diyen bitkisiydi adeta. Orta Çağ aşçıları kara buğdayı lapa, krep, köy ekmeği ve hatta birada kullanırlardı. Ortaya çıkan koyu renkli bira, arpa birasından daha ucuzdu ama yine de kalori ve besin sağlıyordu. Ortaçağ kara buğday birası muhtemelen hafif çarpan sıvı ekmek gibi bir tada sahipti. Ama bir gün boyunca katedral inşaatı için taş taşıdıktan sonra kimse ince tat notaları hakkında bir yıldızlı yorum bırakmıyordu. Kara buğdayın besin profili modern sağlık fenomenlerini kendine hayran bırakacak türden. Tüm 8 temel amino asidi içerir, yani tam bir protein kaynağıdır. Bardak bardak bakıldığında Ortaçağ kara buğdayı modern yulaftan daha fazla protein, birçok meyveden daha fazla antioksidan ve beyaz ekmeği utandıracak kadar lif içeriyordu. Eğer Ortaçağ kara buğdayının bugün bir Instagram hesabı olsaydı, spor salonunda selfie çekip beslenme programları satıyor olurdu. Daha da dikkat çekici olan kara buğdayın toprak sağlığını iyileştirme yeteneğiydi. Hızlı ve yoğun büyümesi yabani otları bastırıyor ve erozyonu önlüyordu. Kökleri, gelecekteki ekimler için fosforun daha erişilebilir olmasını sağlayan bileşikler salgılıyordu. Ortaçağ çiftçileri kimyayı anlamıyorlardı ama kara buğday yetişen tarlaların ertesi sezon daha iyi ürün verdiğini biliyorlardı. Kara buğday temelde tarlaları gübreliyor, yabani otlarla savaşıyor ve aynı zamanda insanları besliyordu. Yani bizim iş-yaşam dengesi çabalarımızı acınası gösteren ortaçağ çoklu görev ustasıydı. Peki kara buğday neden gözden düştü? Tarım endüstrileştikçe ürünler verim ve depolama dayanıklılığına göre değerlendirilmeye başlandı. Buğday, mısır ve pirinç hem daha uzun süre saklanabiliyor hem de dönüm başına daha fazla kalori üretiyor. Kara buğday fazla tuhaf ve bağımsız olduğu için ana ürün olarak adeta işten çıkarıldı. Bu özellikler ilginç bir iş arkadaşı yapabilir ama endüstriyel tarıma hiç uymuyor.
Günümüzde kara buğday süper gıda olarak yüksek fiyatlara satılıyor. Bu, onu mütevazı bir acil durum yiyeceği olarak gören ortaçağ çiftçilerini şaşkına çevirirdi. Ortaçağ köylüleri bir zamanlar daha iyi tahıllar bulunamadığında yedek plan olarak görülen bu ürüne şehirli profesyonellerin küçük bir torbası için 15 dolar ödediğini görse şok olurlardı. Acil durum yiyeceğine ne kadar para ödüyorsun? Gerçek yiyeceklerin hepsi yok mu oldu? Kış bastırıp taze yiyecekler azaldığında ortaçağ toplulukları kara buğday gibi depolanmış ürünlere güvenirdi. Ama en zorlu aylarda bile don ve kara dayanabilen besleyici yeşilliklerle diyetlerini takviye etmenin yollarını bulurlardı. Good King Henry üçgen, ok ucu şeklinde koyu yeşil yapraklara sahiptir ve biraz ıspanağı andırır. Modern akrabalarının aksine acımasız kış koşullarında hayatta kalabilirdi. Çoğu sebzeyi öldüren don ona hiçbir şekilde zarar veremezdi. Orta çağ kışları zorluydu ama bu bitki daha da zorluydu. Tıpkı hava nasıl olursa olsun yıl boyunca şort giyen o komşu gibi. Good King Henry ismi muhtemelen Almanca'daki Guter Heinrich'in bozulmuş halinden gelmektedir. Evde yardımcı olduğuna inanılan ev ruhlarına atıfta bulunur ki bu da insanların en çok ihtiyaç duyduğu anda adeta sihirli bir şekilde ortaya çıkan bir bitki için oldukça uygun bir isimdir. Good King Henry'yi gerçekten özel kılan şey ise çok yönlülüğüydü. Genç sürgünler erken ilkbaharda toplanabilir ve kuşkonmaz gibi hazırlanabilirdi. Taze yapraklar çorbalarda, güveçlerde ve ortaçağ dolgu karışımlarında kullanılırdı. Tohumları bile öğütülüp aşırı kıtlık zamanlarında ekmek yapımında una eklenebilirdi. Besin açısından Good King Henry tam bir güç kaynağıydı. A ve C vitaminleri bakımından zengin olan bu bitki kış aylarında iskorbüt tehdidi altındaki sağlığa hayati besinler sağlardı. Yapraklar, demir, kalsiyum ve potasyum gibi genellikle ekmek ve kurutulmuş etten oluşan sınırlı kış diyetinde eksik kalan hayati mineralleri önemli miktarda içeriyordu. Orta Çağ haneleri Good King Henry'yi modern sebzeler gibi düzenli sıralar halinde yetiştirmezdi. Bunun yerine evlerinin yakınında yarı vahşi alanlarda büyümesini teşvik ederlerdi. Bitkinin kümelerini korur ve tohumlarını minimum bakım ile gelişebileceği uygun yerlere serperlerdi. Bu esasen Orta Çağ'a özgü bir yemek hazırlığıydı. Bir kez kurup sonra akşam yemeğine kadar unutuyordunuz. Bir kez yerleştikten sonra Good King Henry her yıl yeniden ekmeğe gerek kalmadan geri gelirdi. Bazı alanların onlarca yıl boyunca hayatta kaldığı ve aynı ailenin birden fazla neslini beslediği biliniyor. Yıllık mahsuller kötü hava koşulları ya da siyasi huzursuzluk nedeniyle başarısız olduğunda bile Good King Henry yine de ortaya çıkar, mevsimler kadar güvenilir olurdu. Orta Çağ'daki popülerliğine rağmen Good King Henry 19. yüzyıla gelindiğinde neredeyse tamamen beslenme alışkanlıklarımızdan kayboldu.
Tarım daha ticari hale geldikçe sebzeler verim, saklama kabiliyeti ve tekdüzelik gibi özellikleriyle daha çok değer kazandı. Bu vahşi ruhlu bitkide ise bu özellikler yoktu. Good King Henry esasen daha iyi pazarlama ekiplerine ve daha fazla ticari çekiciliğe sahip sebzeler tarafından tarımdan dışlandı. Günümüz tüketicileri muhtemelen Whole Foods'taki organik ıspanak reyonuna ulaşmak için bir Good King Henry tarlasının yanından geçip giderdi. Atalarını sayısız zorlu kıştan kurtaran bir sebzeyi görmezden geldiklerinin farkında bile olmadan. Good King Henry gibi dayanıklı yeşillikler Orta Çağ insanlarının kıt aylarda hayatta kalmasına yardımcı olurken onlar hayatta kalmanın sadece sebzelerle mümkün olmadığını da biliyorlardı. Her Orta Çağ köyü başka bir kadim ürüne de bel bağlardı. Eğer gün doğumundan gün batımına kadar Orta Çağ yaşamını tanımlayan tek bir ürün seçmek gerekseydi arpa ödülü kazanırdı. Bu mütevazı tahıl sadece bir yiyecek değildi, kahvaltıydı, akşam yemeğiydi ve tüm bunları mideye indiren içecekti. Ortaçağ Avrupa'sında arpa her yerdeydi. Arkeolojik kanıtlar arpanın en yaygın bulunan tahıl olduğunu sürekli olarak gösteriyor. Çoğu zaman tüm tahıl kalıntılarının %50'sinden fazlasını oluşturuyordu. Daha lüks tahılların aksine arpa kötü topraklarda ve zorlu iklimlerde iyi yetişiyordu. Bu da onu Ortaçağ Avrupa'sının mükemmel olmayan tarım koşulları için ideal kılıyordu. Arpanın çok yönlülüğü onu özellikle değerli kılıyordu. Tahıl özellikle alt sınıflar için ekmek yapmak üzere una dönüştürülebilirdi. Ayrıca tüm olarak kaynatılıp Avrupa genelinde temel bir kahvaltı olan lapa haline getirilebilirdi. Fakat arpanın Orta Çağ toplumundaki en önemli rolü neredeyse herkesin günlük tercihi olan biranın ana malzemesi olmasıydı. Su kaynakları çoğu zaman kirliydi, oysa bira yapım süreci içmeyi daha güvenli hale getiriyordu. Orta Çağ insanları bütün gün bira içiyordu çünkü eğlenmek istedikleri için değil. Sadece sudan hastalanmamak için uğraşıyorlardı ki bu da muhtemelen kahvaltıda hafif çakır keyif olmanın en sorumlu nedeni olabilir. Orta Çağ'da ortalama bir yetişkin günde 1 ila 5 litre arasında bira tüketiyordu. 13. yüzyıl İngiltere'sinden malikane kayıtları bazı bölgelerde bira yapımının toplam arpa hasadının %30'una kadarını kullandığını gösteriyor. Bira yapım süreci zararlı bakterileri öldürür ve ortaya çıkan bira kalori, besin ve güvenli sıvı alımı sağlar. Arpa Orta Çağ ordularını beslemede de hayati bir rol oynuyordu. Askeri seferler arpaya dayanıyordu çünkü kurutulduğunda hafifti, sahada hızla lapa haline getirilebiliyordu ve bozulmadan kolayca taşınabiliyordu. Orduları ayakta tutan ünlü sert bisküviler genellikle arpa unundan yapılırdı. O kadar serttiler ki Ortaçağ askerlerinin muhtemelen günümüzdeki insanlardan daha iyi diş sigortası vardı. Ah pardon, hiç yoktu. Bu da Ortaçağ dişleri hakkında çok şeyi açıklıyor. Arpanın besin profili onu çalışkan ortaçağ bedenlerini ayakta tutmak için ideal kılıyordu. Bir pound arpa yaklaşık 1650 kalori ve 50 gram protein içerir. Bu da tarlada çalışan ya da bir katedral inşa eden bir ortaçağ işçisinin günlük kalori ihtiyacının yaklaşık yarısına denk gelir.
Arpa hatta Orta Çağ'daki toplumsal yapıları bile etkiledi. Birçok kiracı çiftçi kirasını arpayla öderdi ve feodal yükümlülükler genellikle lordun arazisinde arpa hasadına yardım etmeyi de kapsardı. İyi bir arpa hasadı almak bir ailenin bir sonraki yıla kadar hayatta kalıp kalamayacağını ya da açlıkla karşı karşıya kalıp kalmayacağını kelimenin tam anlamıyla belirleyebilirdi. İlginç bir şekilde arpa ile bira üretimi Orta Çağ toplumunda kadınlar için fırsatlar yarattı. Bira yapımı Orta Çağ'ın sonlarına kadar Avrupa'nın birçok yerinde genellikle kadın işi olarak kabul edilirdi. Alwife olarak bilinen kadın bira üreticileri evlerinde bira üretir ve fazlasını satarlardı. Bu ortaçağ iş kadınları, sakallı adamların oduncu gömlekleriyle modaya dönüştürmesinden çok önce aslında zanaat, bira fabrikalarının eşdeğerini işletiyorlardı. Şaşırtıcı bir şekilde birçok gıda uzmanı ve çiftçi, özellikle de ortaçağ atalarımızın çok iyi anlayacağı zorluklarla karşı karşıya kaldığımız şu günlerde bu dayanıklı ürünlere yeniden ilgiyle bakmaya başladı. Bu unutulmuş ortaçağ mahsulleri sadece tarihsel birer merak unsuru değil. Belki de modern tarımın tam olarak ihtiyacı olan şey bunlar. İklim değişikliği öngörülemez hava koşulları getirirken ve topraklar yoğun tarımı desteklemekte zorlanırken bu eski çeşitler şaşırtıcı çözümler sunuyor. Fava fasulyesi gibi ortaçağ mahsulleri toprağa doğal olarak azot kazandırırken kara buğday fosforun daha erişilebilir olmasını sağladı ve yabani otları bastırdı. Kavuzlu buğday, modern çeşitlerin başarısız olacağı verimsiz topraklarda bile gelişti. Pastırnaklar sert kışları atlattı ve dondan sonra lezzetleri arttı. Hava koşulları giderek daha aşırı hale geldikçe bu dayanıklı mahsuller modern çeşitlerin başarısız olabileceği durumlarda güvenilirlik sunuyor. Besin değerleri de yeniden incelenmeyi hak ediyor. Kavuzlu buğday gibi eski çeşitler modern buğdaydan daha fazla protein ve mineral içeriyor. Kara buğday tam protein sunar ve kan şekeri kontrolünü iyileştirir. Bu ortaçağ mahsulleri, influencerlar bunlarla yapılan smoothie'lere 20 dolar istemeye başlamadan önce de adeta süper gıdalardı. Küçük ölçekli çiftçiler ve şefler bu canlanmanın öncülüğünü şimdiden üstleniyor. Kavuzlu buğday restoran menülerinde farro olarak yeniden ortaya çıktı. Zanaat bira üreticileri tarihi tahıl çeşitleriyle denemeler yapıyor. Gıda güvenliği uzmanları bu unutulmuş mahsulleri tarımsal çeşitlilik için önemli araçlar olarak gösteriyor. Orta Çağ köylüleri hayatta kalmak için tükettikleri yiyeceklerin lüks ürünler olarak yeniden markalandığını görseler muhtemelen şaşırırlardı. Ama zenginlerin yüzyıllar boyunca yoksul insanları hayatta tutan şeyleri aniden keşfetmesindeki ironiyi kesinlikle takdir ederlerdi. Belki de fosil yakıtlar, kimyasal gübreler veya küresel tedarik zincirleri olmadan nüfusları beslemeyi başaran Orta Çağ çiftçilerinin pratik bilgeliğinden ders alma zamanımız gelmiştir.